Evet hoş geldiniz. Bugün Salih abiyle beraber World Guesser oynuyoruz arkadaşlar. Hangi konumda olduğumuzu tahmin etmece oynuyoruz. Şu an ekran geldi. Şimdi beş round oynuyoruz. Beraber oynayacağız. Söyleyeyim burası ee, North America.
North Amerika'nın Kuzey Amerika'dan bahsetmeye çalışıyorsun herhalde.
Hı hı. Bence öyle. Bak arabalara bakalım. Bak kasalı araçlar var.
Hmm.
Tam tam Amerika.
<laughs> Bu mu senin sadece Amerika ile ilgili şey?
He, tam tam Amerika arabası.
<laughs>
Biliyoruz oğlum.
Konnichiwa arkadaşlar. Siz de beğenmeyi, paylaşmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Keşke şuralarda okuyabilseydik.
Management for şeylermiş.
Ya burası kuzeyde bir yerdir ya.
Aa, Amerika bence.
Kuzey Amerika'da bir yerdir. Başka tabela da yok zaten.
Bence United States. Ee, şeyler at. Söyleyeyim ortalara at.
<laughs>
Oraya mı atacaksın? Bak işte.
Ya, vay ebesinin şeyi.
bin iki yüz kilometre. iki bin altı yüz puan.
Amerika böyle ama.
Ama Amerika çok büyük baksana. Sen şuraya atsan yine aynı şey olacaktı yani.
Hmm.
Sen bunu fena değil bence.
Neyi yaklaşmışım?
Ben olsam orta şuraya atardım yine aynı şey olurdu. Genelde orta atmak mantıklı.
Senin yetenek.
Bu ne? Bu ne? Bu söyleyeyim mi? Burası şey de olabilir. Bu hangi ülke lan? Ülke mi acaba? İsviç İsviçre'nin şey. Bu hangi takımın?
P L neydi ya? Neyin koduydu?
P L Polonya, Polonya.
Hı.
Polonya. Polonya'da e, Varş Varşova'yı tıkla.
Var.
Lodz da olabilir de.
Varşova dedim. Varşova'ya tıkladık.
iki yüz yetmiş dokuz kilometre çok iyi bu arada.
İyi, buna da şükür.
Çok iyi.
Ülkeyi bulduk. Ya şimdi o diğerini bulamayız zaten. Aha.
Hı.
Selanik.
<laughs> Selam. Küba falan çıkar mı? San Fernando. Meksika olmasın?
Bir söyleyeyim mi? Benziyor da.
Meksikan saçma.
Nereden bildiğimi sormayın. <laughs>
<laughs> Aynen. Nereden? <laughs>
Götümden uydurdum.
Riyad'da or- orijinal yazıyor. Berber gibi bir şey galiba. Burası neresi ya?
Nereye işaretleyeyim? Var mı fikrin?
Ee, Meksika olabilir dediğim gibi. Bekle şuraya baksana bir. Şimdi Kolombiya bence burası. Kolombiya yapalım, yapalım mı?
Disfruta Familia.
Beni, bir söyleyeyim mi? Venezuela ile Kolombiya arasında bir yere atlasana. Baksana patates falan taşıyorlar.
Yani?
İşte fakirler gibi. <laughs> Asya değil ama burası bence.
<laughs> Değildir ya. O kadar kısa değiller.
Surat da yok da. Allah Allah. Bak sen paşa. <laughs>
Bak sen paşama ya.
Hmm.
Kapatıldı ya.
Tamam neyse işaretleyelim ya.
Venezuela, Kolombiya'ya yazsana. Kolombiya ile Venezuela arası. Şuralar zaten.
Hadi Bogota olsun.
Bogota'ya at bakalım. Oy! yüz yetmiş beş kilometre.
Hmm.
Nasıl koydum ama?
Biliyoruz oğlum.
Şimdi yine bir kötü arabaların olduğu bir tık sıcak bir memleket bence. Mısır'a benziyor.
Bak.
Pakistan mı lan burası?
Pakistan mı? Şu şeyleri görmüyor musun?
Pakistan değil mi?
Kırmızı, yeşil, beyaz.
Arabalar da zaten beklesin tam Pakistan arabası.
Kırmızı, beyaz, yeşil Pakistan mı?
İtalya olabilir yani, başka renk yok ki.
İtalya at bence.
Diyorsun.
İtalya'nın ama böyle biraz merkez olmayan bir yerine at. Baksana.
Diyorsun.
İtalya'nın hiç merkezi değil burası. Sanki çok bir yere gidemiyoruz buradan. Ne dedik? Sen Meksika atmak istiyorsun.
Hmm.
At bakalım Meksika. At oraya işte, fark etmez. Oy, sen de iyi attın ha.
Az kalmıştı be. Acı şeylerden belli. Kırmızı, yeşil, beyaz. Ha, hı.
Meksika bayrağı. Hepsinde bayraklar var.
Cahil gibi direkt İtalya.
Icardi bilmiyorum diyor.
Çocuk şeymiş parkıymış.
Burası Amerika mı ya? Amerika değil burası.
Ama tra trafik
Saçma trafik tersten akıyor.
değil mi?
İngiltere burası.
Alan kodu var mı?
Av, Avusturya.
Avustralya. Avusturya değil, Avustralya.
Au.
Tamam, Avustralya. Avusturya'da İngilizce yok çünkü. Almanca konuşuyorlar diye biliyorum.
Hmm.
Bence Avustralya Salih abi.
Bence Avusturya. Avusturya'da Almanca mıydı?
Aynen.
Diyorsun.
Evet çünkü bak Almanya ile birleşik onlar hatta bakarsan.
Hı, tamam.
Sürekli ikisinde de aynı diller çıkıyordu. O yüzden bence Avustralya. Çünkü İngilizce çıktığında Avustralya işaretlemiştik, doğru çıkmıştı. Sydney işaretlesen Avustralya.
Aa, sen bayağı sallaya sallaya gidiyorsun <laughs> şu anda.
Yo. Bence öyle.
<laughs> Tamam, Avustralya yapayım.
Gel Avustralya'ya in. Bence Sydney işaretle.
Tamam, Sydney'i işaretleyeyim hadi.
Oraları değil. Sydney şu sağ altta.
Al bakalım. İnşallah çıkar. Aa, az kalmış ha.
Ya yine bir İspanya. Ya, ya o zaman da yukarıya atlar.
Az kalmış. Az kalmış ama.
on dokuz K puan yaptık bu arada.
İyi.
Çok iyi.
Hadi bakalım burası neresi? Aha. Venezuela.
Ya buralardan nefret ediyorum ya.
Venezuela. Baksana fakir herkes.
<laughs> Sadece Venezuela'da mı pek? İşaretli Venezuela istersen.
He işaretle. Seri. Direkt Venezuela ile Kolombiya arasında bir işaretle. Şu par işaret oraya.
Hı.
Wow, iki bin kilometre ne ya? Ama yani yakınlaşmışız.
Guatemala'ydı.
Ama burası Gaziantep'e benziyor. <laughs>
<laughs>
Seni ben ölüm listesine aldım.
Yine bir As Asya ülkesi geldi.
Burası Güney Kore. Net Güney Kore. Cu. <laughs>
Hiç de şey yok. Kuzey Kore işaretle bakalım.
Güney işaretledim.
Oy!
Şuna bak, yüz altmış üç.
Ama düşünmemek lazım.
Ama e,
İki yeri düşünmedik. İkisinde de ortalamanı iyi yaptık. Ha Meksika.
Meksika.
Tam pizzacı. Pizza olan bir işaretle.
Net Meksika ya.
San Batistita. Lan bas, bas.
Meksika'nın bayrakları da var.
Meksika'da. Aç bakalım Meksika'yı. Bence aynen.
Mexico City. Merkezini işaretledik. Oha, İspanya.
Oo İspanya. Oo kırk yedi puan. Yine ama öyle.
Sen de hemen işaretle Meksika. Ama öyle ne öyle.
Kasmayacaksın.
Ne burası?
Ha yine geldi.
Rusya manasını satayım.
Sovyet Rusya.
Yok, burası Kuzey Avrupa ülkelerinden birisi.
Of, burada nasıl bulacağız ya?
Çok zor ya.
Hiçbir şey yok. Göteborg.
Göte bak.
Az kalmıştı bak.
İyi, fena değil bu arada.
Az kalmış. Bence gayet iyi.
bin iki yüz kilometre bence güzel bence.
Baktığımızda daha kötü yapıyorsun.
Aha Kuzey Amerika.
<laughs>
Direkt.
Windchill.
Direkt hatta bir şey söyleyeyim mi? Gezme. Bas anasını satayım Kuzey Amerika'ya.
<laughs> Bakayım bir şey yazıyor mu?
Ne gezip ne yapacaksın? Cadde madde bulmaya çalışacağız ya yarım saat. Bak trafik de sağdan akıyor.
Hiç şöyle yazmıyormuş.
Colorado var ya, Colorado'da bir yer at. Tıkla oraya. Ne dedim sana?
Aa, beş yüz otuz bak.
Çok iyi attık bu arada.
Kaç oldu? Gördün mü? Düşünmeden daha iyi.
Evet.
Düşününce daha büyük sorunlar yaşıyoruz.
Lan düşünmeden bir tane daha yapalım. Bak düşünmeyeceğiz.
Hiç, hiç gerek yok.
Araştırmayacaksın. Burası. Polonya. <laughs> Ne lan bu? Hangi bayrak o? İlerisini birazcık bayrak.
Şeyin değil mi ya bu? Sen söyle adına.
Romanya, Romanya mı ne bu? Galatasaray.
<laughs> Hayır. Hayır hayır şey. Ne ya? Aa, ülkenin adını unuttum.
Şey
Güney Amerika ülkelerinden. Değil miydi bu?
öyle bir şey. Kol Kolombiya.
Yo, Avrupa Birliği varmış. Romanya'da lan bu.
Romanya he.
Neredesin Romanya?
Romanya. Braşov'u tıkla. Bu da Braşov sanki. Lan Braşov.
Bükreş. Bükreş.
Braşov, Braşov.
Bükreş. Bükreş. Bükreş olsun.
Braşov'dan merkezde ya.
Ya Bükreş olsun ya.
Yukarı yukarı gelirse o da olsun gerçi. Tam
Hı. Ya hadi be oradan.
neyse.
dört bin beş yüz altmış beş puan tek de vurdum.
Ya aha. Burası Rusya belli.
Rusya.
Skabiliyat burası. Rusya'nı biliyor musun? Nereye at? Hmm. Wow, Rusya çok büyükmüş. Moskova'ya. At bakalım Moskova'yı.
Hmm.
Oo, Yunanistan'mış.
Yunanistan. Hiç umurumda değil.
Neyse fena değil yine.
Hiç dilini okumadık ki. Gelişi güzel bir şey. <laughs> Bizim Çalıcaköy Elazığ.
Oo. Ha.
<laughs>
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim, seni orada bulurum.
Türkiye gelmiyor lan.
Bana gelmişti geçen.
Bu oyunda gelmiyor. Hani attı bizi bir yere ya bu.
Cadde ismi de yazmıyor ya hiçbir yerde.
Dil de yok. Lan dur, organik yazıyor. Böyle bakayım. Vito. Bok gibi bir yer attı ya.
Bakayım bir şehre varabilecek miyim?
Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Aa şu tabelaya bakalım. Şuraya göre karar verek. Parkue. Bir şey söyleyeyim mi? Bence İspanya. İspanya'da o tarz bir ülke yani.
Neredesin İspanya?
Ama tıkla bir tane. Çok merkez attın ya. Çok uzakmış ya.
Neyse az kalmış ama ya.
Fena değil.
Az kalmış, gayet iyi.
Fena değiliz. Aa. Aa lan ma...
Tower Street.
Tavori. Yine geldik bir Amerika'ya.
Tower.
Amerika mı İngiltere mi?
Barambali. Barambali Street bence Amerika'da yoktur.
Hmm, West Side Otomotiv. West Side.
Ne yazıyor kardeş?
Avustralya. Avustralya.
E, oğlum ne yazıyor diyor, şunu gösteriyorum ya. Ya sen yeni bir şey bulmuş gibi.
Ben de, ben de soldan attım. Şey yapsana.
Ya git işine Allah aşkına ya.
Oraya sakın tıklama oralara. Hayır oraya tıklama lan.
Merkeze tıklayacağım tabii.
Orası Avustralya merkezi değil ama. Şuraları tıkla. Şu ata şu geçen çıktı ya, Sydney çıkmamıştı. Yukarıdaki çıkmıştı. Yukarı tıklasana. Şey Brisbane.
Brisbane.
Oğlum bu sefer Sydney geldi anasını <laughs> Ulan Sydney tam
Ya gerçekten sen ya tıklıyordum ya. Ya abi git vallahi Sydney'e tıklayacaktım ya. Al işte ha.
Az, az önce Sydney tıklattın oraya geldi.
Yine düştük saçma sapan. Bu hangi dil lan?
Şu sağdaki tabela var ya, kırmızı kırmızı.
Hı.
Şu, şu şuraya gelsene. Aa ya solda bayrak vardı lan.
Nerede bayrak var?
Arkamızda. Aha.
Bu ne oğlum?
Ne bu lan? Üç tane renk var.
Nasıl bayrak?
Doğu Türkistan mı burası?
Kırmızı, mavi, turuncu.
Neresi burası?
Hadi be.
Lan. Aa. Hangi dil var?
Yunanistan yapacağım anasını satayım. Bu sefer.
Olabilir bu arada. Valla sanki Rusya mı ya? Sağ tarafa gelsene bir. Sağ tarafa çevirsene bir. Su tankeri gördün mü kocaman bir? Şu tam Rus şeylerine benziyor. Rus oyun Rus Rus, Rus oyunlarında olur ya. Call of Duty'de falan.
Yok ya ben ben burayı... Burası Tuna Nehri bence.
Sulanıyor işte. Ama akıyor.
Akmam diyor ama.
Bakmam diyor işte akıyor demek ki orası değil.
Aa işte Tuna biraz kahvedir.
Ne diyorsun ya? Oha, ne diyor? Sovyet Rusya bence bir söyleyeyim mi? Kırm...
Hayır, Sovyet Rusya yapmayacağım bu sefer. Sallayacağım anasını satayım.
O zaman bari Yunanistan salla anasını satayım.
Boyuna sallayacağım.
Sırbistan'da bu değil mi kullanılıyor? Ben dedim sana Rusya diye ya.
Bak ne oldu şimdi?
Ne oldu yani Rusya'da? E, e ne oldu?
Ulan Rusya dedim.
Puana bak.
Tamam da Rusya alsak hayvan gibi alacaktık ya.
Gördün mü? Ama hadi görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha çok kendinize bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.